Burçlar ve sevdikleri kahveler. Her burcun karakterine en çok uyan kahveyi buldum. Hazırsanız kahve kupalarınızı alın, başlıyoruz. Koç burcu, kahvesi espresso, enerjik, hızlı ve iddialı. Koç güne kahvesiz başlayamaz. Kısa ama güçlü bir espresso tam onlara göre. Hızlı tempolarına uyum sağlar, tıpkı onların hayatı gibi yoğun ve net. Boğa burcu, kahvesi sütlü latte. Konfor düşkünü boğa için kahve bir ritüeldir. Yumuşacık süt köpüğü, güzel bir müzik ve rahat bir koltuk olmazsa olmaz. Onlar için latte huzurun sıvı hali gibidir. İkizler Burcu, kahvesi soğuk latte, soğuk kahve, cold brew, ice latte. Sosyal, meraklı ve değişken ikizler klasik kahveyle yetinmez. Yeni tarifler dener, kahveyi bile soğuk ama eğlenceli sever. Bir yandan konuşur, bir yandan içer. Yengeç Burcu, kahvesi moka. Romantik ve duygusal yengeç için kahve sıcak bir sarılma gibidir. Çikolatalı moka onların kalbini ısıtır. Hem nostaljik hem tatlı bir dokunuş severler. Aslan Burcu, kahvesi cappuccino. Gösterişli ve dikkat çekmeyi seven aslan, cappuccino'nun o zarif köpüğüne bayılır. Sunumu güzel olmalı çünkü aslanın kahvesi bile sahne ışığını hak eder. Başak Burcu, kahvesi filtre kahve. Düzenli, sade ve pratik başaklar için kahve net olmalı. Sade bir filtre kahve ile gününü planlamaya başlar. Ne fazla süs ne karmaşa, sadece verimlilik. Terazi burcu, kahvesi flat white. Zarif, uyumlu ve estetik zevklere sahip terazi dengeyi sever. Flat white onlara hem sütlü hem dengeli bir tat sunar. Kahve bardakları bile Instagram'a uygun olmalı. Akrep burcu, kahvesi Türk kahvesi. Derin, gizemli ve tutkuyla dolu akrep için kahve de derin olmalı. Bir fincan Türk kahvesi onların sezgisel enerjisini yansıtır. Küçük fincanda büyük anlamlar. Yay burcu, kahvesi Americano. Özgürlüğü seven yay için kahve bir macera eşlikçisidir. Sade ama güçlü Americano uzun yol sohbetlerinin kahvesidir. Bir sırt çantası, bir kahve ve dünyayı keşfetmeye hazırlar. Oğlak burcu, kahvesi macchiato. Disiplinli ve iş odaklı oğlak için kahve bir yakıttır. Macchiato gibi güçlü ve net tatlar tercih eder. Kahvesini yudumlarken bile plan yapar. Kova burcu, kahvesi bitkisel sütlü latte, örneğin yulaf sütüyle. Yenilikçi, sıra dışı ve deneysel kova klasik kahvelerden sıkılır. Yulaf sütlü ya da aromalı bir latte ile fark yaratır. Kahvesi bile farklı olmalı der. Balık burcu, kahvesi karamel latte. Hayalperest balık tatlı dokunuşları sever. Karamelli latte onların ruhuna hitap eder. Romantik, yumuşak ve huzurlu. Bir yudumda deniz dalgası gibi bir huzur. Peki senin burcun hangisi ve hangi kahveyi seçtin? Yorumlarda buluşalım.